Herkese selamlar, herkese merhabalar. Ben Ertuğrul. Bugün YouTube'a uzun bir aradan sonra tekrardan başlamaya karar verdim. Yani aslında hiç bırakmamıştım. Sadece YKS'ye hazırlandığım için bir süre YouTube'dan uzak kalmam gerekiyordu. Bu yüzden bir süre video çekemedim. Ama hala da YKS'ye hazırlanıyorum ancak dedim ki yani bazı zamanlarda video çekmek iyi olabilir diye düşündüm. Ve tekrardan YouTube'a girerken de devam ederken diyelim bir uygulama yaparak bu işe başlamak istedim seri halinde ve bir mobil uygulama yapmak istiyorum. Yani sıfırdan Play Store'a yükleyebileceğimiz bir uygulama yapacağız sizlerle birlikte. Bunu React Native kullanarak yapacağız. O zaman çok fazla beklemeden videomuza geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane Figma tasarım var. Bunu ben yapmadım. Figma Community'de buldum. Aşağıda bunun da linkini bırakacağım. Siz de indirip inceleyebilirsiniz. Ya her videoda bu ekranlardan bir tanesini bitirsek çok iyi olur. Bu videoda bu intro ekranını yaparak başlamayacağız aslında. Onboarding deniyor buna. Bunu yaparak değil de bir proje oluşturma, React Native'i nasıl bilgisayarınıza kurarsınız veya bu eğitim boyunca bize neler gerekli olacak, bunları göstererek bu videoyu sonlandıracağım. Bunun ardından da yeni gelecek videolarda bu ekranı yapacağız. Ardından bu ekranları yapacağız, tasarlayacağız hep birlikte. Bu fingerprint olayını ben daha önce hiç yapmadım. Sizinle birlikte ben de yapmış olacağım. Çok merak ediyorum gerçekten nasıl çalışıyor. Aynı zamanda Google ile Authentication, OAuth işlemlerini yapacağız. Bir backend de yazacağız bu arada. İlk önce ekranları tasarladıktan sonra gelip bir de backend'ini yazacağız projenin. Daha sonra uygulamaya bu backend'i de dahil ettikten sonra artık bunu Play Store'a yükleyebilir hale geleceğiz. Bu arada bu Apple ile Authentication işlemlerini yapamayacağız. 18 yaşından küçük olduğum için Apple buna izin vermiyor. Yani Apple Developer hesabına sahip olamıyorsunuz. Onu da artık 18 yaşını geçtikten sonra yaparız. Onun haricinde söyleyeceğim pek bir şey yok. Ben bu ekranları daha önce incelemiştim zaten. Siz de projeye başlamadan önce incelemenizi tavsiye ederim. Buradaki ekranlar bu arada bu proje böyle basit görünen bir proje ama kısa sürede biteceğini sanmıyorum. Yine bir emek göstermemiz gerekiyor. Bir de buradaki import from Google diyor. Bunu dahil etmeyeceğim projeye. Yani bunu yapmayı pek istemiyorum. Aslında yapsak yine yapabiliriz ama bizim işimizi biraz karmaşıklaştırıyor. Bu ilk eğitim olduğu için yani buna gerek yok diye düşünüyorum. Bakalım. Yani bunun haricinde göstereceğim pek bir şey yok. O zaman bir projeyi oluşturalım. React Native'i nasıl kurarız bilgisayarımıza? Bunu da bir görelim. Ardından diğer videolarımızda da bu güzel ekranları tasarlamaya başlayarak devam ederiz. Evet, şu anda ben React Native'in kendi sitesine girdim. Bu linki de aşağıda size veririm ben. Buraya girdikten sonra Get Started deyip burada React Native CLI kullanacağız biz. Expo'yu da kullanabilirsiniz projelerinizde. Ben pek sevmiyorum Expo'yu. Yani bana kendimi bir kapalı kutunun içindeymiş gibi hissettiriyor. Ama eğer ki böyle basit projeler ve hızlı bir yapmak istediğiniz bir şeyler varsa bunu görmek için Expo biçilmiş kaftan gerçekten. Şimdi bilgisayarınızın işletim sistemine göre buradan seçmeniz gerekiyor. Ben Mac kullanıyorum ama Windows kullandığınızı varsayarsam buradan Android ve iOS için seçebilirsiniz ama biliyorsunuz Windows'ta iOS için geliştirme yapamıyorsunuz. Ben Mac'te geliştirme yapıyorum. Burada Android'i bilgisayarıma yükleyene kadar canım çıktı gerçekten. Bunu çözerken de 0.73 sürümüyle birlikte çözebildim bunu.
72'de çözemedim ya, ben de anlamadım. Büyük ihtimalle bir şeyleri yanlış yapmıştım. Şu anda hepsi çalışıyor gayet de güzel. Buradan Windows seçip buradaki adımları uygulayarak hepsini yapabilirsiniz. Buradan Node'u indirmeniz gerekiyor. Node.js'i ve OpenJDK diyor. Bunu da indirmeniz gerekiyor. Bir de Android Studio'yu indirip hızlı bir şekilde kurabilirsiniz. Yani buradakileri takip ederek buradaki adımları kurulumunuzu tamamlayabilirsiniz. Biz şimdi sizinle gelin bir tane proje oluşturalım. Hatta burada da veriyor olması lazım. Evet. Şöyle alıyorum ben bunu. Şöyle. Şöyle. Aynen. Yeni bir tane terminal açacağım. Buraya bunu olduğu gibi yapıştırıyorum. Adı ne olsun? YouTube To Do yazacağım ben buna. Aynen öyle. Daha böyle değil de şu şekilde yazalım. YouTube To Do App yazalım. Aynen. Süper. Buna basıyorsunuz oluşturması için. Bu biraz zaman alıyor tabii. Biraz yavaş oluyor. Bu yüklensin. Bu arada yani videoları ben facecam ile çekecektim. Yani kamera da koyacaktım ama evde şu an tripodum yok. Yeni bir tripod alana kadar da bunu yapamayacağım. Kamerayı bir yere koyuyorum. Ya istediğim açıda çekemiyorum ya da farklı bir şey oluyor. Bir de arka planımı biraz güzelleştirmeye çalışıyorum. Bakalım bunları da yaptıktan sonra artık facecam'le de videolar çekmeye başlarım. Şöyle bir araya gireyim. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum gerçekten. Elimden geldiğince bu kanalı büyütmek için çaba sarf edeceğim. Siz de bu konuda bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bu yüklenmeye devam etsin. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi <laughs> bitti. Şimdi ben bunun içine bir gireyim. Buraya da kod nokta yazarak Visual Studio Code içerisinde bu projenin açılmasını sağlıyorum. Şimdi bu projenin default hali zaten hiçbir şey değiştirmeden bir çalıştıracağız hep birlikte. Ama ondan önce de şu kodları okuyup okuyamadığınızı telefonda veya bilgisayarda okunup okunmadığını bana belirtirseniz benim için çok iyi olur. Yani bir aralar yazılım videoları çekerken okunmadığı söylenmişti. Ondan sonra zaten video çekmemiştim. Evet, bunu belirtirseniz çok iyi olur benim için de. Şimdi şey yapacağız. Emülatörlerimizi açalım bir. Android Studio'yu açıyorum ben. İlk önce Android emülatörünü açalım. Daha sonra iPhone'umuzu açarız. Yine Mac için geliştirme yapanlar vardır diye ben iOS tarafına da bu kodları yazacağım. Yani cross platform olacak yani. React Native tam anlamıyla kullanmış olacağız. Bunu kapatabilirim artık. Ve buraya simülatör yazalım. iPhone 15 Pro Max'imizi açalım. Bu da benim bir projeden kalmış. Şunu kapatabiliriz. Evet, iPhone 15'imiz de açıldı. Bu da açıldı. O da açıldığına göre şöyle bunu birazcık küçültelim. Bir tane terminal açalım hemen. New terminal. Npm start yazıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Projeyi oluşturdum. Visual Studio Code'da açtım. Emülatörümü açtım ve sadece npm start yazıyorum. Ardından A'ya basarak Android için çalıştıracağımı söylüyorum. Ardından da i'ye basacağım. A'ya bastım. Opening in on Android dedi. Ben bir de i'ye bastım. İkisinde de açıyor şu anda. Projeyi derliyor. İkisine de yükleyecek projeyi ve ikisinde de görmüş olacağız. Evet, sonunda ikisinde de yüklendi. Evet, şimdi değiştireceğiz. Şu section bölümünü ben bir siliyorum. Section prop'lara da gerek yok. Buna da gerek yok. Şuna da gerek yok. Bunların hiçbirine gerek yok. Bir tane container verelim. Flex tamamdır. Süper. Şunları da silelim. Bağırmasın bize. Text'i kullanacağım. Evet. Şuna gelelim. Styles bölümünden container verelim. Ardından da text hello world yapıştıralım içine. Gördüğünüz gibi ikisinde de hello world yazıyor. Bir dakika. Şu anda bir subliminal mesaj vereceğim size. Evet, bu daha güzel oldu. Bu arada gördüğünüz gibi burada daha soluk gözüküyor renkler. Şuna gelelim hemen. Olmaz yani.
Text'te de bir tane şimdi stil vermemiz lazım. Hemen onu da verelim. Ne diyelim? Text diyelim abi. Çok önemli değil yani. Bunları sileceğiz zaten. Font size 20, bir de color verelim. Buna da 000 verelim. O da siyah olduğu anlamına geliyor. Nokta text. Evet. Güzel oldu. Harika. Artık bir uygulamamız var. Şurada şey verelim. Status bar. Bar style dark content. Background color'ına da FFF verelim ki azıcık güzel olsun canım. Bu ne böyle? Heh. Evet, ikisinde de aynı görüntüyü yakaladık. Şimdi süper oldu. Bu videoda ne yaptığımızı bir hemen göz gezdirelim. İlk önce projenin Figma dosyalarına göz attık ki ben bunu linkte bırakacağım. Siz de bunlara bir göz atmanızı kesinlikle öneririm. Ardından React Native'in nasıl kurulacağına kısa bir bakış attık. Eğer ki bunu yapmakta zorlanıyorsanız benimle Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz veya YouTube'dan farklı kaynaklara bakabilirsiniz. Ardından projeyi oluşturduk. Projeyi oluşturduktan sonra bunu geldik Visual Studio Code'da açtık. Android ve iOS için derledik bu projeyi, nasıl çalıştıracağımızı da öğrendik. Ardından da şu anda gördüğünüz gibi içeriği temizledik. Kendimiz bir yazı yazdırmış olduk ekrana. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız tekrardan çok mutlu olacağımı dile getiriyorum. Bu videoda çok fazla kesiyordum. Daha önceki videoların hatırına sayalım bunu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için faydalı olmuştur. Seriyi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.